Herkese merhaba, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ister kahvaltıya hemen şipşak yapabileceğiniz, isterseniz bu şekilde sardıktan sonra buzluğunuzu doldurup acil durumlarda çıkarıp rahatlıkla pişirebileceğiniz börek tarifi paylaşacağım. Özel sosu sayesinde gerçekten çıtır çıtır çok lezzetli ve çok pratik bir börek. Özellikle aradaki püf noktalarını kaçırmamanız için videoyu atlamadan izlemenizi tavsiye ediyorum ve hemen tarife geçiyorum. Öncelikle böreğimizin iç harcını hazırlamakla başlıyoruz. Bunun için yedi sekiz adet orta boy patatesleri ortadan ikiye böldüm ve haşladıktan sonra böyle patates ezici sayesinde kabuklarını soymadan dumanların çıktığını zaten görüyorsunuz. Kabuklarını soymadan böyle peş peşe eziyorum. Evet, patatesleri ezerken bir hatırlatma yapmak istiyorum arkadaşlar. Eğer videomu beğenirseniz beğenmeyi ve bir sonraki videolarımdan haberdar olmak için bildirimleri açıp kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Yorum yapmayı da unutmayın inşallah. Bir de beni diğer sosyal medya hesaplarımdan da takip etmek isterseniz eğer Rahma Baylan olarak aramanız yeterli olacaktır. Bütün patateslerimi güzelce ezdikten sonra ayrı tarafta hazırladığım salça sosunu katıyorum arkadaşlar. Salça sosu içinde bir tatlı kaşığı tereyağını, yarım tatlı kaşığı domates salçası, tuzunu ve baharatlarını ekledikten sonra güzelce karıştırıyorum ve patateslerimi ekliyorum. Bu aşamada dilerseniz sosu yaparken kuru soğan da doğrayabilirsiniz ama ben bu sefer tercih etmedim. İnanın yine de hiçbir eksiklik olmadı. Evet, patatesimi güzelce salçayı yedirdikten sonra içine olmazsa olmaz şöyle bir tatlı kaşığı dolusu tereyağını da ekleyip karıştırıyorum. Diğer taraftan da böreğimizin özel sosunu hazırlıyoruz arkadaşlar. Bunun için bir çay bardağı erittiğim tereyağımı, bir, bir çay bardağı ılık su ve bir çay bardağı yoğurt, yarım çay bardağı sıvı yağ, iki yemek kaşığı dolusu sirke, iki yemek kaşığı un ve bir paket kabartma tozunu da ekledikten sonra bütün malzemeleri homojen bir şekilde karıştırıyorum. Bu aşamada malzemeleri büyük bir kasede karıştırmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü asitli malzemeler olduğu için gördüğünüz gibi karıştırdıkça köpürüyor ve taşabilir. Evet arkadaşlar, iç harcımızı ve böreğimizin sosunu hazırladıktan sonra şimdi böreğimizi yapmaya geçiyoruz. Yufkalarımı ben daha geçen seneden Türkiye'den getirip buzluğa atmıştım. Son paketim kaldı. Şimdi onu kullanıyorum. Evet, gördüğünüz gibi yufkamı tezgahımın üzerine güzelce serdim ve şimdi sosumdan bolca her tarafına orantılı şekilde gezdiriyorum.
Evet, sosumu her tarafına gezdirdikten sonra ve yuf, yuf, yufkama da güzelce yedirdikten sonra yufkamı ikiye katlıyorum. Ve katladığım tarafa bolca sostan tekrar sürüyorum. Evet, sosumu yufkama tamamen güzelce yedirdikten sonra şimdi iç harcımı bu şekilde yufkamın uç tarafına uzunlamasına kalınca yerleştiriyorum. Bu börek tarifi inanın hem çok e, pratik oluyor hem de çok bereketli bir börek oluyor. Emin olabilirsiniz. Bunu bu şekilde yapıp soslarını döktükten sonra ister geceden sabaha bekletin, isterseniz buzluğunuza atın. Acil durumlarda çıkarıp hemen pişirebilirsiniz. Evet, yufkamı patatesimi güzelce yerleştirdim. Şimdi kenarlarını bu şekilde az bir şey içe katlıyorum ve burası çok önemli. Burada çok sıkı sarmıyoruz arkadaşlar. Özellikle böyle seyrek bir şekilde yufkayı biraz ileri ata ata sarıyoruz ki pişme aşamasında böreğimizin katları güzelce kabarsın. Sardıktan sonra uçlarımızın da rahat yapışması için tekrar ıslatıyorum. Evet, böreğimi güzelce sardım gördüğünüz gibi. Şimdi bıçakla böyle dörder parmak kalınlığında kesiyorum. Ve kestiğim her parçayı fırın kağıdı serdiğim tepsime yerleştiriyorum. Evet arkadaşlar, bundan sonra bütün yufkalarımız bitene kadar aynı işlemi tekrarlıyoruz. Tam böyle bir tepsi çıkmasını isterseniz eğer beş adet yufka yeterli olacaktır. Benim paketin içinden altı adet çıktığı için bir buçuk tepsi çıktı.
Şimdi son kalan sosuma biraz sıvı yağ ve iki yemek kaşığı tekrar sirke ekledikten sonra üzerlerine bolca sürüyorum. Özellikle böyle böreğinizin çıtırlığını kaybetmemesi için üzerine bu sosu, bu sosu sürmenizi tavsiye ediyorum. Yumurta sarısı böreğinizi yumuşatır. Bir de böreğimizi hemen fırına göndermiyoruz. Yarım saat, bir saate yakın kenarda bekletiyoruz ki böreklerimizin her katı sosu iyice emsin. Böreklerimi yaklaşık bir kırk beş dakika beklettikten sonra önceden ısıttığım yüz seksen derecelik fanlı ayarda altı üstü dengeli şekilde kızarana kadar pişiriyorum. Evet, gördüğünüz gibi böreklerim fırından çıktı. Tam istediğim gibi çok da güzel kızardı. Şimdi size sesi dinletmek istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi elime de gayri ihtiyari halayı çektirdikten sonra nasıl güzel ve çıtır bir börek olduğunu anlamışsınızdır inşallah. Bir sonraki yeni ve farklı tariflerimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.